Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Bugün sizin için en önemli gün aslında. Eşinizin belgeseli, hayat hikayesi aslında. Neler söyleyeceksiniz? Bu hikayede tabii ki de siz de varsınız. En baş, e, en başında olarak.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle hepinizin ayağına sağlık. Ee, bizim için çok mutlu ve heyecanlı bir gün. Ee, çok güzel bir belgesel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, çünkü her aşamasında, yani hepsinde olmasam da olabildiğim kadar oradaydım. Ee, bana bir e, kendi röportajımı verirken bir alan tanındı. E, bu da röportajın ne kadar gerçekçi, ne kadar şeffaf, ne kadar e, zor olsa da, çünkü yüzleşme olduğu için e, zor bir şey. İnsanın kendiyle bazen yüzleşmesi de zor bir şeydir. E, o yüzden eşimi e, sizler aracılığıyla buradan bir kere daha tebrik etmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi insanın kendiyle yüzleşemediği şeyleri, belki de yüzleşemediği şeyleri e, ve daha önce hiç ona sorulmayan sorularla, sevgili Okan Can Yaltırım daha önce hiç e, kendi de zaten izlediğiniz zaman söyleyecektir. E, o şekilde sorulara cevap vermek gerçekten e, insanlar için çok zor olabiliyor. Ama Arda tüm şeffaflığıyla, tüm dürüstlüğüyle, tüm cesaretiyle bunların hepsine e, çok güzel bir şekilde cevap verdi. Ben de daha izlemedim bu arada ama yanında olduğum kısımlardan bahsediyorum. Bence çok güzel e, ve insanlara o samimiyeti verecek bir belgesel oldu. O yüzden çok mutluyum. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Aslında genç yaşta bir belgesel oldu efendim. Futbolculuk kariyeri bu belgeselin ikinci versiyonunda gelecek gibi de duruyor. Bu saatten sonra da aslında Fatih Hoca da söyledi. otuz otuz beş yıllık bir e, serüven daha başlıyor dedi teknik direktörlük kariyerinde.
İnşallah.
İkincisi de gelecek mi teknik direktör olduktan sonraki hayatı?
Valla inşallah öyle olur. Zaten Fatih Hocam öyle dediyse öyledir. E, çünkü en iyi o görür. E, Arda sonuçta çok küçüklükten beri e, ona emanetti. E, Fatih Hoca öyle dediyse mutlaka öyledir. İnşallah ikinci kısmı da izleriz ama bugüne kadar olan, bugüne kadar yaşanan, çünkü süreç bayağı uzun. on bir yaşında başlayan bir serüven şu anda otuz sekiz yaşında, hani nereden baksanız bayağı <laughs> uzun bir süre.
Evet.
E, bence çok güzel anılar. E, eminim şimdi izleyenler de böyle hem duygulanacak, hem gülecek, hem e, gerçek Arda'yı görecekler gibi geliyor bana. Çünkü bugüne kadar bazı şeylerde e, çok fazla algı ve çok fazla böyle yanlış şekiller düşünüldüğü için bence onun için çok güzel bir e, fırsat oldu. Kendini ifade etti, o da çok mutlu oldu, rahatladı. E, dolayısıyla bence güzel geçecek bu gece gibi düşünüyorum.
Şöyle diyebilir miyiz? Zamanında yanlış anlaşılmalara mahal verilen konular aslında bu belgeselle birlikte ortadan da yanlış anlaşılmalar kalkacak mı?
Tabii ki. Tabii ki. E, çünkü dediğim gibi daha önce hiç kimsenin sormadığı sorular soruldu. E, dolayısıyla bunlara cevap verme fırsatı bulmak bile Bunlara, bunlara cevap verme fırsatı bulmak bile bir insan için çok e, rahatlatıcı bir şey olmalı.
Hı hı.
E, hep beraber bekliyoruz, yani çok heyecanlıyız. İnşallah güzel olacak.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileyelim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok mersi, kolay gelsin.
Sağ olun.